Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz savunmada yönlendirme olacak. Her perşembe günü saat altıya kadar yeni videolarımız kanala yeniden yüklenmeye başladı. Bu yüzden abone olup bildirimleri açarsanız siz haberiniz olur. Bunun dışında Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Zaten birçoğunuz takip ediyor ama orada da kanalı şekillendirirken daha çabuk sonuçlar alabiliyorum. O yüzden oradaki testleri falan kullanıyorum. Bunun da bir bildirimini yapayım dedim size. Şimdi bugünkü konumuz savunmada yönlendirme. Ee, arkadaşlar savunmada yönlendirme dediğimiz konuyu e, birçoğunuz belki de farkında olmadan yapıyorsunuz. Neden? Çünkü kalenizi korumaya çalışıyorsunuz. Yönlendirme de takımınızın e, savunmasını risk almadan daha başarılı bir şekilde sonuçlandırabilmeniz için çok önemli bir olgu. Yönlendirmeyi nasıl, ne şekilde ve ne zamanlarda yapmanız gerekiyor? Bunların farkında olmanız lazım. Tabii ki kargalar her zamanki gibi bizim kanalda mevcut. Ee, arkadaşlar bir, bunu saha içinde bulunduğunuz konuma göre yönlendirmeyi yapmanız gerekiyor. Yani e, rakiple karşı karşıya olduğunuz bölge, savunmadasınız, siz defans oyuncusunuz. Kale, direkt kalenin e, şu ağacı kale gibi düşündüğünüzde arkamda kalıyorsa mesela yönlendirmeyi direkt dış sahanın çizgilerine doğru yapmanız gerekiyor. Bu alana göre seçmeniz gereken yönlendirme oluyor. Bunun dışında bir de oyuncuya göre olur. Ne demektir bu? Burada yönlendirmeyi evet siz yapacaksınız ama arkada e, kademede bulunan arkadaşınızın da varlığının bilincinde olmanız gerekiyor. Bu ne demek? E, defans yaparken öncelikli olarak yönlendirmeyi rakibimizin zayıf tarafına göre yapmamız gerekiyor. Eğer sağ ayaklı bir oyuncuysa zaten bunu maç anında e, tuttuğunuz oyuncuyu gözlemleyerek bir kere yapmanız gerekiyor. Artık dedik yani vites büyüttük. Bunlardan bahsetmiyorum. Çok basit şeyler bunlar. Ama kilittir. Çok fazla konuşulmaz. O yüzden içerikleri buna uygun adapte ettim. Fark ettiniz ki rakibiniz sağ ayaklı bir oyuncu. O zaman sizin yönlendirmeyi sola doğru yapmanız lazım. Ki rakip oyuncusu sol ayağıyla topla zorlansın ve siz müdahaleyi yapın. Siz eğer o müdahale anında başarısız olursanız ve rakibiniz geçerse sizi, kademede duran arkadaşınız burada devreye girecek. O yüzden sizin bu yönlendirmeleri yapmadan önce mutlaka ve mutlaka bir omuz kontrolü yapıp kademedeki arkadaşınızı da kontrol etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir alana göre, iki rakibe göre yönlendirmeyi yapmanız gerekir. Yönlendirme dediğimiz şey aslında e, içinde biraz da oyalama barındırıyor arkadaşlar. Zaten defans oyuncusu bundan da bahsederiz başka zaman. Ama şimdi kısaca bir geçeyim. Oyalama defansa çok kilit bir e, hareket. Oyalayarak siz takımınızın pozisyon almasına yardımcı oluyorsunuz ve bu aşamada yönlendirmeyi de kullanabilirsiniz. Ee, savunmada yönlendirme yaparken bir de tabii ki şundan bahsetmeliyim. Vücudunuzun duruşu çok önemli.
Şöyle düşünün. Şimdi ben burada duruyorum ve kameraya dik açıdan duruyorum. Kameradaki arkadaşımın rakip oyuncu olduğunu düşünün. Bu şekilde bir savunma yapmak mümkün değil. Çok yanlıştır. Hiçbir savunma oyuncusunu zaten bu şekilde iki ayağımın ucu e, rakibe dönük bir şekilde durmaması gerekiyor. Bunun yerine yan pozisyon almalısınız. Dizlerinizin hafif kırık olması gerekiyor ve üst beden dönebilir ama bacaklarınız yan duracak. Yani uç, ayak uçlarınız yönlendirmeyi yapmak istediğiniz tarafa doğru dönmesi lazım ki rakip e, o tarafa sizi çekebilin siz rakibi diye. Dolayısıyla bunlar çok önemli şeyler. Direkt rakibe yüzünüz dönük, vücudunuz dönük bir şekilde baskıya gitmiyorsunuz. Karşıladığınızda mutlaka sağa veya sola dönük bir şekilde karşılamanız lazım ve dizlerinizi kırmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. Dediğim gibi rakibinizi iyi analiz etmiş olmanız lazım bu karar verebilmeniz için. Doğru karar videosunda da aslında bundan bahsettik. Neye göre doğru karar? Rakibi analiz etmene göre doğru karar tabii ki. Dolayısıyla e, biraz analiz çalışman lazım. Oyalamayı da kullanarak yönlendirmeyi yapabilirsin. Yönlendirme çok önemlidir. Üzerine çalışman lazım. Her antrenman maçında bunu dene bakalım. Yani e, rakiplerini gözlemle, ne kadarında başarılı oluyorsun, ne kadarını yapamıyorsun. Bir gözlemle. Yine yorumlara lütfen yaz. Yönlendirmeden ne anlıyorsun? Aklına takılanlar neler? Ben bunları geliştirerek size anlatmaya devam ederim tabii ki. O yüzden şimdilik görüşmek üzere.